Bu videoda ağır yanıklara nasıl ilk yardım uygulanacağını öğreneceğiz. Eğer mümkünse ısı kaynağını uzaklaştırın. Yaralının koşmasını ya da uzuvlarını sallamasını engelleyin. Yerde yuvarlanmalarını söyleyin ve alevleri bir örtü ya da battaniye yardımı ile kontrol altına alın. Acil sağlık hizmetlerini arayın ve yanan bölgeye su uygulamakla ilgili talimatlarını takip edin. Yanık bölgeyi serin suyun altına tutun. Kıyafeti yanık bölgenin üzerinden almaya çalışın. Fakat kumaş deriye yapışmışsa çok fazla uğraşmayın ya da çok kuvvetli çekmeyin. Yanık bölge yaralının sırtında olmadığı sürece yaralıyı sırt üstü yatırın. Su toplayan kısmı kesinlikle patlatmayın. Çünkü deri bir kere parçalanırsa bölge mikrop kapabilir ve bu enfeksiyona neden olabilir. Yaralının tetanoz aşısının güncel olduğuna emin olun. Bir şüphe durumunda doktorunun tavsiyesine başvurun. Bir yanığın ciddi yanık olarak sınıflandırılması için bir insanın avuç içinin yarısından daha geniş bir alanı kaplaması, yanığın derin olması, yüz, eller, herhangi bir vücut açıklığı etrafında veya eklemlerde olması ya da kimyasallar veya elektrik sonucu oluşması gerekir.